Daha 30 aboneye geçememiş olan ve beni kıskanıp benim 62 aboneliğimi kıskanan Berat'ın en çok izlenen videosu olan kurtarışlarımı ben de çekmek istedim. Ve video girişini yapmayı unuttum. <laughs> Girelim. Hi YouTube man, ne yapıyorsunuz? Bugün yanlış girdim. Hey, yalnızlık nasıl? Selam millet, ben Yalnız Kurt. Kurtun U'su. Berat'a notumu buradan düşeyim, videolarımı çalma diye artık. Biliyorsunuz ki Exor ben delirdi, videomu çaldı. Çalmasın diye artık yani şunu yapıyorum. Videolarımın üstüne Yalnız Kurt 8264 yazıyorum. Neyse 3, 2, 1. Oha, tabloyu kırdım. Aha, sıyırdı. Oy ya. Ben futbolcuyum. Kaleci değilim ki. Berat kaleci. Bizim milli takım kalecisi o. Ara sıra top oynarız diyeceğim de artık 2 kilometre ötede falanız. Neyse devam. Hop. Zorlaştırıyorum. Siz topu görmüyorsunuz ki. Ay. Topu görmüyorsunuz siz. Dur. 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 Gözüküyor mu? Heh, gözüküyor artık. Yoruldum. Oy ya. 2. 2 2. Bu arada karne ortalamanız kaç? Yorumlara yazın. Ya. Ay. Berat'tan iyi bir vuruş yaptım. 3. 3 hatam oldu. Ana. Tablo çıktı. Tablo yerinden çıktı. Neyse. Ben de şu tarafı vururum. Ya, tablo çıktı ya. Tamam. <laughs> Ama tablo yapmayacağım artık. O yüzden yeni bir yer bulmamız lazım bizim. Gelin. Bir yer. Al. İkinci yere geçiş için bekle. Evet. Devam edelim. Hop. Heh, tamam. Yeni bir yerimize gelmiş bulunmaktayız. Yatak odasına. Dimdik dursana gerizekalı kamera. Dimdik dur. Heh. Şimdi devrilecek. Şöyle atacağım ben. Hop.
Bana ne, dolap vardı. Dolap vardı, bana ne? Bana ne, dolap vardı. Bakın ne yapacağım şimdi, izleyin. Oo. Lan top burama girdi. <laughs> Ay nasıl fikirdi ya o? Kesimini doğru yaptım mı? Orası kesin mi? Ya hayır ya. Bana ne ya? Tamam 4. Voleybol oynamıyorsun ya. 5. Uy. Eldivene geçiş yapıyoruz. Devam artık ben. Ay. Son zamanlar sesim değişmiştir. Saçımı zaten değiştirdim. Topa kafa attım. Allah'tan da şey toptu ha, yumuşak toptu. Kames olsa şimdi hani duvarda kırılmıştı. Bana ne? Bana ne? Tümsek vardı. Bana ne? Hayır. Kabul etmiyorum. Bunu kabul ediyorum. Berat bu videoyu çekerken nasıl yorulduğu anlaşıldı. Sipom çipom bak. Bana 5 dakikacık izin ver. Oh. Ya. Şuraya çarpıyor, şuraya çarpıp böyle uçuyor. Öyle olmadı ya. Tamam, bu sefer yaptım. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Ay, yoruldum. 5 dakika mola. Devam. Yok, çatıya değdi şimdi de. Şu tümseye değdi bak. Tuttum, bana ne? Telefona geliyordu. Gene telefona geliyordu.
Top odama kadar kaçtı. Gidip getiriyorum. Dur, yapamayacağım. Hop. Ya getirdim. Getirdim. Ne? Uş. Duvar çarpıldı. Ya gene oraya değdi. Ya. Telefon sarstı. Bu sefer duvara çarptı. Git getir. Beyaz bir şey bulayım ilk önce. Bekleyin 2 dakika. Heh. Tamam, topu da getirdim. Son iki vuruş yapıyorum arkadaşlar. Bir. Şurası götüme girdi. Onu saymıyoruz. Bir. Ve en zor atılımı yapıyorum. İki. Onu da tuttum. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz, tamam mı? Ve eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 60 abonemizi kutlayalım. 60 aboneye ulaştık. Öyle kutlarım. <laughs> Ben niye buraya bakıyorum? Kamera burada. Ha, şimdi hepinizi çok seviyorum. Popeyes. Hadi Popeyes. Gidin Popeyes'a.